Herkese merhaba. 2024'te okuduğum bütün kitaplardan bahsetmeye geldim. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenin. Çünkü sizden gelen geri dönüşler beni çok mutlu ediyor ve video çekmem için beni motive ediyor. Şimdiden teşekkür ederim. Biraz hastayım bu aralar. Normalde bu hafta planladığım çok birkaç video daha vardı. Yani hepsini çekecektim ve planlı bir şekilde yükleyecektim ama şu an kendimi biraz olsun iyi hissediyorken oturdum ve bu videoyu çekmek istiyorum. Bugün pazar, aslında bugüne yetişmesini istiyordum bunun ama olmadı. Olsun, neyse, uzatmadan kitaplara geçeyim. 50 kitap var. Hasta olmasaydım <laughs> hedefimi şey yapabilecektim, yani arttırabilecektim. Aslında hedeflediğim kitap Goodreads'te 45'ti. Bunu başardım. <laughs> Yani son yıllarda uzun zamandır hiç böyle gerçekten yılda 20-25'i geçmiyordu okuduğum kitap sayısı. Ve bundan memnun değildim. Normalde ben eskiden daha yani sayısını tutmasam da daha çok kitap okurdum, yani okuyabiliyordum. Ama buna geri dönüyor olmak beni çok mutlu ediyor. 2025 için de video çekeceğim. Daha güzel hedeflere, umarım ki bunun en az 2 katı okumaya. Annie Ernaux'dan başlayacağım. Bu yazar için yani ne denir bilmiyorum gerçekten. Çok cesur birisi. Yani hiç okudunuz mu bilmiyorum. Bir kadın olarak anlattığı kendi hikayeleri, otobiyografi zaten yazıyor. Ama yani bu kadar güzel anlatılabilir. Bir kadında annesiyle ilgili bir kitap. Çok güzel bir kitaptı. Yani okudum ben bütün kitaplarını. Dilini çok cesurca buluyorum. Bütün çıplaklığıyla kendi hayatını, her şeyi anlatıyor. Kendisiyle yüzleşiyor. Yani mesela bundan çok öncesini yazıyor diyelim ama bu şimdiki hayatında da dönüp o zamana bakıp kendiyle ilgili şeyler de, gözlem de yaparak yazıyor. Ve çok dürüst olduğunu düşünüyorum. Çok çok apaçık yazdığını düşünüyorum. Bu annesiyle ilgiliydi. Bu genç adam kitabı da kendisinden yaşça bayağı küçük bir genç adamla olan ilişkisini anlattığı bir kitap. Ben bu kitapların hepsini edinmiştim fakat hepsini 2023'te okuyup bitirmek istemedim. Hatta 2025'e sakladığım bir iki kitabı daha var. Yazarı o kadar seviyorum ki okuyayım bitsin hemen istemedim gerçekten. Elimin altında bir bitmemiş, hala okumadığım bir Annie Ernaux olması beni mutlu ediyor. Bu genç adamda da kendinden yaşça küçük, sanırım kendisi 50'li yaşlarındayken bir üniversite öğrencisiyle yaşadığı bir ilişkiyi anlatıyor ve o kadar açık bir şekilde anlatıyor ki yanlışıyla, doğrusuyla, kendi bakış açısıyla Bilmiyorum, ben büyülendim kendisinden. Diğer bir kitabı da Olay. Olay kitabını belki duymuşsunuzdur. Kürtaj aslında kitabın orijinal ismi, böyle çevrilmiş. Bunun filmi de var bildiğim kadarıyla ve 20'li yaşlarında çok zor şartlarda kürtaj yasal değilken yapmak zorunda kaldığı. Kadınların bunları rahat bir şekilde yapamaması, seçimlerini bu kadar zor yollarla yapmak zorunda olmaları, yani daha doğrusu hayatlarını seçimlerin kendilerine bırakılmaması ve bu kadar zorlayıcı şartlarda bu kadar ölümle yüzleşerek böyle kararları verebilmeleri bence çok üzücü ve bu kitapta da bunu gerçekten bize sanki biz de yaşamışız gibi hissettirerek anlatması beni çok etkilemişti. Bir diğer kitabımız Sessizlik Oteli. Ben bu kitaba vuruldum gerçekten. Bunu Eylül Görmüş'ün kitap kulübüne katılmıştım. O ay onun için okumuştum. Fakat kitap gerçekten şahane. Bir adam karısı tarafından terk ediliyor ve kendisi de kalkıyor hiç bilmediği bir ülkeye sadece yanına tamir çantasını alarak gidiyor. Ve gerçekten bir şeyleri tamir etmeye çok tutkulu ama <laughs> kendi hayatını bir türlü tamir edemeyen birisi. Ve gerçekten bir alet çantasıyla neler anlatılabilirse o kadar çok şey anlatıyor. Yani sırf ölmeyeyim ve cesedimi kızım bulmasın diye kalkıp gittiği ülkede alet çantasıyla ve birkaç kıyafetle ve ülkede hani burada bilmediğimiz bir ülke, bir isim geçmiyor fakat bize çok da uzak olmayan bir ülke gibi savaşın ortasına, yokluğun ortasına gerçekten kitabı okumanız lazım onu hissetmeniz için. O atmosferi hissediyorsunuz. Mayınlarla dolu bayağı şiddetin ortasına gidiyor ve orada yaşadığı şeyleri çok güzel bir dille anlatıyor. Yani bilmiyorum, beni çok etkilemişti ve büyülenmiştim. Çok hoşuma gitmişti bu kitap benim. Gelelim Japon edebiyatına. Birkaç kitap okudum. Bir Japon Edebiyatı Kitap Kulübü'ne katılmıştım fakat devam etmedi. Ya kulüp devam etmedi bir noktada ya ben kaçırdım. Neyse, bilmiyorum. Yeşil Bambu ve Diğer Fantastik Öyküler, Dazai'nin kitabı. Yazarı İnsanlığımı Yitirirken kitabıyla biliyorsunuz muhtemelen. O kitabı da aldım ama daha okumadım. Bu da fena değildi. Yani çok bayılmadım. Japonların fantastik öyküleri birazcık tamamen kendi kültürlerine, aslında Japon kültürünü biraz biliyorsanız kendi kültürlerine dair çok şey var. Hani onların fantastik <laughs> öyküleri diyeyim. Hani böyle bildiğiniz yabancı işte Amerikan kitapları vesaire okuduğunuzdaki o fantastik olaylardan bahsetmiyorum. Yani kitabı çok senenin başlarında okuduğum için tam da hatırlayamıyorum.
Kitabı çok senenin başında okumuştum. Yani aklımda böyle çok aşırı aşırı da kalmamış, öyle söyleyeyim. Çok acıklı bir hikaye vardı içinde. Öyle not almışım. Yeşil Bambu ilk hikayeyi daha çok beğenmişim ama devamı hani çok da sarmamış gibi söyleyebilirim. Bir sonraki Bir Kedi, Bir Adam, İki Kadın. Gerçekten ben bunu sevdim. Bu kitabı bir kedinin ağzından, yani kedi üzerinden şey yapıyoruz, okuyoruz. Bir kediden bir hikaye okumak çok hoşuma gitti. Kedinin gerçekten insanlar üzerindeki etkisi, insanları değiştirmesi, yani bir kedinin yapabileceği gerçekten çok fazla şey var. Biz bunları belki de normal hayatta yaşarken göremiyoruz ama bu kitap beni böyle böyle gülümseterek filan okuttu kendini bana. Kedi üzerinden anlatılması çok hoşuma gitti hikayenin. Belki de Japon klasiklerinden sonunda sevdiğim bir kitap oldu. Bir sonraki Kiraz Çiçeklerinin Altında. Ben bu kitabı sevemedim. Yani incecik kitap görüyorsunuz ama ilk başta hatta bitiremedim, bıraktım, sonrasında bitirdim, hadi orada kalmasın vesaire. Yani bu kitap hakkında çok fazla konuşmak istemedim ya şu an. Misafir Odası, Helen Garner'ın kitabı, Roza Akmen çevirisiyle Yapı Kredi Yayınlarından çıktı. Ben bunu Sakura Kitap Kulübüm vardı benim. Online yapıyordum onu. Onun Ocak ayı kitabıydı diye hatırlıyorum. O kulübe devam edemedim. Umarım bir gün bu sayfamda, çevremde, beni tanıyanlar da büyürse o kulübüme de gerçekten geri dönmeyi çok istiyorum. Bunu da araya sıkıştırmış olayım. Kanser olan arkadaşına kendi evinde bir misafir odası hazırlayan bir kadının hikayesini okuyoruz. Yani iki kadın arkadaşın zorlu zamanlarını, kanser sürecini, yani yakın bir arkadaşının kanser olmasının verdiği hüznü. Gerçekten kitapta bir arkadaşlık süreci de var, hastalık süreci de var. Yani bu tarz tetikleyici unsurlar olabilir. Kitap ince ama etkileyiciydi bence. İnci bir inci avcısının hikayesi. Aslında Meksika halk hikayelerinden esinlenilmiş bir kitap. Kino'nun çocuğunu kurtarmak için daldığı denizden çıkardığı bir incinin hikayesi ve bu incinin aslında yani umut mu getirecek, yıkım mı, bunu okuyarak görüyorsunuz. İkisi de var kitapta. Gerçekten güzel mesajlar veren güzel bir kitap. Bu da benim kitap kulübümün kitabıydı. Gerçekten severek okumuştuk.
İşte böyle oldu. Natalia Ginzburg gerçekten beni büyüledi. Yani ben bu kitabı şu kadarcık incecik bir kitap, 104 sayfa, ben ne okudum dedim. Yani zaten kitap alnının ortasına ateş ettim diye başlayan bir kitap. Yani sonunu başında öğreniyorsunuz. Arkasında da yazıyor zaten. Yani kadının kocasını öldürmesi ve olayın o raddeye nasıl geldiğini geriden tekrar okuyoruz. Sonunu bilmenize rağmen o kadar etkileyici, o kadar güzel yazılmış bir kitaptı ki ben bu yazarın aslında diğer kitaplarını da alacaktım. Gerçekten senenin başlarında öyle kalmış. Bu aklımda olsun. Ben bunu 2025'e not edeyim. Geldik gerçekten diğer bir şahane kitaba. Alberto Ruy Sanchez. Ben bu yazara da Mogador Beşlisi'ne de bayıldım. Mogador Beşlisi'ni zaten bu kitabı da çok anlatmışımdır. İlk kitap benim favorim oldu açıkçası. Bu ikinci kitap Havanın Adları. Bu da güzel. Biraz daha birinci kitaba göre bir tık daha zor okunabilen bir kitap. Ama yani böyle bir Mogador diye bir yer olsa, Mogador diye bir yer olsa gerçekten oraya gitmeyi isterim. Serinin 3. ve 4. kitabı da elimde. Eğer hasta olmasaydım bu ay onları da bitirecektim. Yılın bitmesine daha 2-3 gün var, <laughs> bilmiyorum neler olur. Ama keşke peş peşe okuyabilseydim. Yani bunları hiç okumamış olanlar bence çok şanslılar. Özellikle 9 Kere Şaşkınlığı. Bu kadar güzel 3 kitap anlatmışken Baran Güzel'in Her Kötü Geceden Sonra kitabına gelelim. Bu kitabın içinde öyküler var. Bu kitabın içinde yasla ilgili, kayıplarla ilgili, aşkla ilgili, bombalarla ilgili ülkemizin yaşadığı bazı bir dönemden hikayeler var. Ben çok sevemedim. Sebebi muhtemelen ben aslında yani açıkçası kitap okumaya dünyadan biraz uzaklaşmak, günümüzden biraz uzaklaşmak, gerçeklerden biraz çıkmak için de okuduğum çok oluyor. Başka coğrafyalar, başka edebiyatlar okumayı sanırım daha çok seviyorum. Bu baya baya kendi coğrafyamızdan, yaşadığımız hikayelerden bize bir şeyler anlattığı için belki de biraz içimi sıkmıştır, bilmiyorum. Emin değilim. Evet, bayıldım bir diğer yazar Agota Kristof'un Büyük Defter Kanıt 3. Yalan kitabına. Yani gerçekten kaç kişi olarak bayıldık bilmiyorum. Ben o kitabı hala unutamadım. Yani hatta açıkça söyleyeyim, o kitap bana öyle bir lezzet vermişti ki böyle kitapta bulduğum lezzeti hala daha başka kitaplarda arıyorum, öyle söyleyeyim. Onun yeri bende çok ayrı gerçekten. Okumaz Yazmaz ve Önemi Yok kitapları da güzeldi. Bunlar zaten çok kısa kitaplar. Okumaz Yazmaz bir anlatı, Önemi Yok da bir öykü.
İkisini de okuyabilirsiniz. Ben bunları sevmedim diyemem. Hani o ilk kitabı kadar belki sarsmayacak sizi ama yine de güzel. Hatta bir diğer kitabını da okudum. O da Dün. Bu kitabı ben 2 kere okudum hatta. Bu kitapta bir Tobias diye bir karakterimiz var. Onun ağzından dinliyoruz. Annesi yokluk için, annesiyle Tobias yokluk içinde yaşıyorlar. Bir köyde yaşıyorlar. Annesi un, mısır, süt karşılığında başka erkeklerle yatarak geçimlerini sağlıyor. Bir gün küçük Tobias annesini yatakta bir erkekle görüyor ve ikisini birden öldürüp hızla koşarak uzaklaşıyor. Hatta sadece oradan değil, ülkesinden de kaçıyor ve başka bir ülkeye sığınıyor. Sonra bunun hikayesini dinliyoruz. Ben gerçekten büyük bir kısmını sevdim. Yalnız sonlara doğru Tobias'ın takıntılı olduğu bir kız var. Sürekli geleceğini beklediği ilkokuldan bir kız. Ve o takıntılı kısımları, kıza olan o tutkulu diyemeyeceğim. Bana çok tutkulu gelmedi, takıntılı geldi. O yüzden bir tık rahatsız edici gibiydi sanki. Çok emin değilim ama onun dışında kitabı çok beğendim. Agota Kristof bebeği ve kocasıyla 21 yaşında sığınmacı olarak İsviçre'ye yerleşiyor ve o zaman dilimini anlatıyor bize. Gerçekten zor zamanlar geçirdiğini, ismi gibi okumaz yazmaz bir dönemin ne yazacağını bilemediği, gerçekten ne de okuyabildiği düşman bir dille tanışıyor. Bundan böyle kendini bir halkın parçası hissedemediği gibi ötekililik hissini de her daim içinde taşıyor. Yazarın 1956'daki zorunlu göçünün ardından hayallerinden, çocukluğundan ilhamla yazdığı 25 öyküden oluşuyor bu kitapta. Bu yazarı gerçekten okumanızı tavsiye ederim. Bir sonraki kitabımız Abdulrazak Gurnah'ın Kumdan Yürek kitabı. Bu kitap güzeldi, kötü değildi. Ayrılışın Hatırası kitabını da aldım. Onu da bu sene okuyacağım. Kitap çok kolay okunuyor, bunu söyleyeyim. Çok kolay okunuyor fakat bayıldım mı kitaba o kadar da bayılmadım ama nefret de etmedim. Kendi hayatından yazar, yani otobiyografi de var içinde ama kurgusal anlamda da bir şeyler var sanırım. Ama kitap güzel. Zanzibar toplumuna dair toplumsal şeyleri de okuyoruz. Zanzibar gibi bir yerden Londra'ya okumaya gitmiş birinin hayatını da okuyoruz. Sıradaki kitabımız Mülksüzler. Mülksüzleri zaten aranızda bilmeyen var mı bilmiyorum. Ursula Le Guin'le benim tanışma kitabım oldu. Kendisini çok sevdim. Başta gerçekten zorlandım. Hani böyle okuyorum ama yani ben anlamıyorum, bende mi bir sıkıntı var diye okumuştum. Roman gerçekten çok güzel. Ben bu kitabı zevkini vererek, hakkını vererek okuduğumu düşünmüyorum. Ve yazarla ilgili elimde Yerdeniz serisi var ve tekrar Bu yazara bir ay ayırıp bu yazarı tekrar okumak istiyorum. Gelelim bir diğer yeni tanıştığım bir yazara. Eduardo Louis gerçekten müthiş. Kendisi yine Annie Ernaux gibi otobiyografi yazıyor fakat o kadar derin ve güzel şeyler yazıyor ki bu Bir Kadının Kavgaları ve Dönüşümleri annesiyle ilgili yazdığı kitap. Babamı Kim Öldürdü de babasıyla ilgili yazdığı bir kitap. Kendisi eşcinsel olduğu için çektiği acılardan, sıkıntılardan, sorunlardan, ailesel anne ve babasıyla arasındaki ilişkiden o kadar güzel, açık yüreklilikle ve net bir şekilde çok berrak bir dille anlatıyor. Ve ben gerçekten bayıldım kitaplara, yazara da bayıldım. Hatta bunun da elimde yanılmıyorsam iki kitabı daha var. Onları da okuyacağım. Bir sonraki kitabımız Benim Bir Adım Var kitabı. Chanel Miller'ın Dünyayı Sarsan Taciz Davası'nın gerçek hikayesini anlatıyor. Bununla ilgili gerçekten bir videomda uzun uzun konuşmuştum. Bu kitabı özellikle de erkeklerin okumasını çok isterdim açıkçası. Tekrar Ursula'dan bir kitap okumuştum. Bu sene Her Yerden Çok Uzakta kitabın ismi. Bu çok sanki bana Ursula'nın tarzıymış gibi gelmedi. Evet, yazardan çok kitap okumadım ama bu çok da bilim kurgu bir kitap değil. Haberiniz olsun. Bu biraz daha farklı bir kitap. Yani içinde aslında ilişkilerle alakalı, daha doğrusu bir kişinin yaşadığı bir yalnızlıkla ilgili bir şey okuyoruz. Ben sevdim, kötü bir kitap değildi. Bir sonraki <laughs> gerçekten sevmediğim kitaplar diye bir video mu çekseydim bilemiyorum. Maggie O'Farrell'ın Evlilik Portresi kitabı. Aslında bu yazara bu kitapla başlamayı hiç istemiyordum. Niyans var Instagram'da, biliyor musunuz bilmiyorum. Arada bir kitap kulüplerine katılmaya çalışıyorum. Hatta bazen kitap okuyup katılamadım da oluyor. Neyse, onunla birlikte bunu konuşmak için okudum. Bence çok iyi değildi. Yani yazarın Hamlet kitabı çok fazla övülüyor. Ama bu olmamış sanki ya. Yani ben evlilik portresi hakkında çok konuşmak istemiyorum açıkçası. Bu kitabı seven var mı? Ben çok merak ediyorum. Yani hani evet, berbat bir kitap değil bu arada. Gerçekten kötü bir kitap değil. Ama ben çok zor okudum. Yani alamadım içimden o istediğim şeyi. Anlatamıyorum da. Kendine Ait Bir Oda. Ben Virginia Woolf'u neden bu kadar geç okudum? 29 yaşındayım. Neden bu kadar geç tanıştım kendisiyle? Zaten postitlerden görmüş olduğunuz gibi Bayağı bir etkilendim kendisinden. Bayağı bir şey öğrendim. Bayağı bir şeyin altını çizdim. Bana araştırma yaptıran, bana bir şeyleri merak ettiren, bana bu kadar not aldıran kitapları çok seviyorum. Kadını da gerçekten çok sevdim. Neden bu kadar geç okuduğumu bilmediğim için hatta kitap fuarından kendisinin bir kitabını daha almıştım. Bir sonraki kitap Öfke Dansı. Kurgu dışına çıktık. Psikolojiyle alakalı. Psikolojik bir kitap fakat burada postitlerimi görüyorsunuzdur. Bu kitap aslında bir el altı kitabı gibi bir şey. Yani bu kitabı böyle okudum, evet ben öfke problemlerimi çözdüm, kenara koyayım gibi bir şey değil. Bu kitabı okuyorsunuz, kendinizle ilgili bir sürü şey öğreniyorsunuz eğer öğrenmeye ve değişmeye açıksanız. Ve bu kitapta ki size anlatılan gerçek ilişkilerdeki gerçek problemlerle kendi hayatınızla ilgili bir şeyleri aslında çözmeniz için çok güzel yol gösteriyor size. Dediğim gibi gerçekten bir el altı kitabı gibi bir şey bu. Bence çok güzel bir kitaptı bu arada. Gelelim Ali Smith'e. Aslında ben bunu sonbaharı 2023'ün sonlarına doğru okumuştum. Birkaç ay sonra da kışı okudum. <laughs> Ve sonrasında araya çok zaman girdi ve Aralık'ta da, yani bu ay diğer iki kitabı. Bu bir dörtleme, mevsimler dörtlemesi. Sonbahar, kış ve ilkbahar yazı da yeni okuyorum. Yazı daha bitirmedim. Ben bu kitaplara gerçekten hepsine ayrı ayrı bayılıyorum. Okudukça etkileniyorum. Şahane kitaplar. Bu mevsimler dörtlemesini lütfen okuyun. Yani ben anlatmayayım size. Çok acayip bir dörtleme bu. Ama lütfen peş peşe okuyun. Benim gibi aralara böyle aylar aylar girmesin. Ben bunu senenin başlarında okumuşum. Diğer ikisini bu ay okudum. Öyle düşünün. Şeker Portakalı'nı, bu da yüz yüze, yani canlı olarak Eskişehir'de yaptığımız bir kitap kulübü bir arkadaşımla beraber tanınmadığımız, bilinmediğimiz için insanlar bilsin, bildikleri kitaba gelirler diye Şeker Portakalı'nı seçmiştik. Bu vesileyle ben de bir daha okumuş oldum. Bu elimdeki Can 40. yıla özel bu baskı yapmıştı. Bende birçok <laughs> baskısı var Şeker Portakalı'nın. Ne anlatabilirim ki Şeker Portakalı ile ilgili? Yani ne söyleyebilirim zaten. Yalçın Tosun'un Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler kitabı olmadı bu kitap bende ya. Olmadı yani. Öykü kitabı bu. Anlatılan öykülerin bir noktada bir yerlere dokunduğunu yani yalanlayamam. Ama o kadar da etkilemedi beni.
Bir sonraki kitabımız Kadınlar. Bunu da yüz yüze yaptığımız Eskişehir'deki Portakal Kitap Kulübü'nde seçtik ve konuştuk. Kadınlarla ilgili konuşulması gereken çok şey olduğunu da konuştuk. Kitapta çok güzel kadınların hikayeleri var. Ben bu kitaptan videolarımda çok uzun uzun konuştuğum için bu videoda da çok uzun uzun konuşmak istemiyorum. Kitabı çok sevdim. Yazarın başka kitaplarını da aldım, okuyacağım. Bir sonraki kitabımız Amin Maalouf. Bu yazarla da bu sene tanıştım. Kendisini çok sevdim. Bunları katıldığım başka bir kitap kulübünde okuduk. O yüzden okudum, ben de tanışma fırsatı buldum. Ölümcül Kimliklere bayıldım. Yani çok güzel. Gerçekten kimlikle alakalı, kimliğimizle alakalı, kim olduğumuzla alakalı çok güzel bir deneme kitabı. Deneme kitabı okumayı seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu bir roman. Kolay okunan bir roman. Yazarın dilini ve anlatımını çok sevdim genel olarak ve okumaya devam edeceğim bir yazar oldu. Bir sonraki kitabımız Yuko Tsushima, Osamu Dazai'nin kızı ama babasıyla herhangi bir anısı yok. O bir yaşlarındayken babası intihar edip öldüğü için Köpeklere ve Duvarlara Dair kitabı incecik bir kitap ama çok etkileyiciydi. Ben çok sevdim. Evet, Kafka okumaya ufak ufak devam ediyorum. Sanki böyle 2 senede bir kitabını okuyormuşum gibi ama bu sene birkaç kitabını da okumayı düşündüğüm bir yazar. Babaya Mektup kitabını okudum. Bir insanın, özellikle bir erkek çocuğunun babasıyla olan ilişkisini bu kadar net, kendini döverek, yer yer şefkat göstererek ama dürüstlükle anlattığı çok etkileyici bir mektup bu. Ve o dönem mektuplara sardığım için bir sonraki de Son Mektup, bir aşk hikayesi. Bu kitabın bazı cümleleri, bazı yerleri beni çok etkilese de genel anlamda bu işte benim aradığım aşk kitabı diyemedim ama yine de fena değildi. Bir diğeri Emanet Çocuk. Bu yazarın diğer kitabı Böyle Küçük Şeyleri de Aralık ayında okudum. İkisine de bayıldım. Bu ikisini de bu Emanet Çocuğu zaten Kasım ayı okuduklarımda anlattım diye hatırlıyorum. Böyle küçük şeyleri de zaten anlatacağım uzun uzun. Bunlar hakkında uzun uzun konuştum. Çok güzel kitaplar. Bu ay bir de yine katıldığım Okuma Uğraşı Kitap Kulübü. Diğer videolarında bahsediyorum. Toni Morrison'u okuduk. Ötekilerin Kökeni. Bu da bir deneme kitabı. Bu da gerçekten güzel bir deneme kitabı. Ölümcül Kimlikler kadar aşırı aşırı beğenmedim ama yine de güzeldi. Bana yine bir şeylerin altını çizdirtti. En Mavi Göz de güzel bir kitap. Bunları da yine uzun uzun anlatmıştım.
Bunlara da bakabilirsiniz. En Mavi Göz'ün bir kısmı okuması zor bir kitaptı. Onları da o videomda anlatıyorum. Bunları da söylemiş olayım. Bir sonraki kitabım Sabahın Üçü. Ben bu kitaba bayıldım. Bir baba oğlun bir bekleyiş hikayesini okuyoruz. Ama bir bekleme hikayesi, yani beklemek gibi çok da güzel olmayan bir eylemi nasıl bu kadar akıcı, nasıl bu kadar güzel anlatmış kitap bilmiyorum. Ben bu kitabı çok sevdim. Han Kang'la tanıştım bu sene ve çok mutluyum bundan dolayı. Diğer kitapları da elimde var ve onları da bu sene kesinlikle okuyacağım. Beyaz Kitap çok güzel bir kitaptı. Bayağı beyaz şeylerden, beyaz rengiyle alakalı ne varsa okuyorsunuz. Ve çok tatlı, çok çabuk biten ama etkileyici güzel bir kitap. Bir sonraki kitabımız Melikşah Altuntaş'ın Arkada Yaylılar Çalıyor kitabı. Kitap çok eleştiri almış ama ben videomda bahsettim. Ben bu kitabı sevdim. Öyküler çok güzel. Yasla ilgili, ayrılıklarla ilgili çok güzel öyküler var içinde. Ben içinden en çok Cinnet Faili öyküsünü sevdim ve Başlığa ismini veren öyküyü de çok sevdim. Bir sonraki kitabımız 1984. Bunu da yine Portakal Kitap Kulübü'nde seçmiştik. Kasım ayı kitabımız buydu. Aralık ayını ben hasta olduğum için yapamadık. Son kitabımız diyebilirim. Ben 2025 artık ne seçeriz bilmiyorum. 1984'ü bence anlatmama gerek yok. Ben bu kitabı okumaktan çok biraz dinlemiştim o ayda hasta olduğum için. Böyle küçük şeylerden zaten bahsettim. Ama bu Aralık kitaplarına gelelim. Şimdi bunlar benim Aralık kitaplarım. Ama Aralık ayı okuduklarım videosunda uzun uzun bu kitaplardan konuşacağım. Sadece burada kitap ismi spoilerı gibi bir şey olacak ama yorumlarımı anlatacağım. Tabii ki de yani ben konuşmayı seviyorum. Okuma Uğraşı Kitap Kulübü'nde Kopenhag üçlemesini okuduk bu ay. Çocukluk, gençlik ve bağımlılık kitaplarını okuduk. Bunlarla ilgili bir post paylaştım Instagram'da. Uzun uzun dediğim gibi Aralık ayı okumalarında bahsedeceğim. Kitapları sevdim. Böyle küçük şeyler hakkında da konuşacağım. Bu kitabı da çok sevdim. Bu kitabın filmini de izlemek istiyorum. Merdiven Altı Terapi, Deniz Dülgeroğlu'nu biliyor musunuz bilmiyorum podcast'inden. Ankara'ya gittiğimde imzalatmaya gidemedim maalesef ama kitabı beğendim. Bence yazı dili konuşma dilinden sanki daha güzel gibi geldi bana. Kap Çamaşırhanesi. Ben bunu aslında Niyans'ın kitap kulübüne katılmak için almıştım ama o hafta kardeşim ve kuzenim bana geldiği için kulübe katılamadım. Zaten kitapta aslında ben bu kitaba 2 puan verdim. Ama bu kitap gerçekten o kulübe katılıp konuşmalık bir kitapmış. Aralık ayında konuşuruz.
Ve son olarak İlkbahar kitabı ve yaz kitabı. Yazı hala bitirmedim. İlkbahar ve Yazda Ali Smith'in Mevsimler Dörtlemesi'nin son iki kitabı. Bu kitaplara bayıldım. Mevsimler Dörtlemesi gerçekten kesinlikle tavsiyemdir. Bu yılın favorilerini çekmemi ister misiniz? Bunu da lütfen yorumlara yazın. Aralık ayı okuduklarıma özel uzun uzun anlattığım bir video zaten çekeceğim. Artık sesim gitmeye <laughs> başladı. Çok yorgunum. Bu videoda böyle olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Siz neler okudunuz? Yorumlarda buluşalım.